Oğlum duydun mu? Japon bilim adamları kuş gibi öten fare üretmişler.
<laughs> O da bir şey mi ya kankito? Bizim mutfaktaki fare konuşmayı öğrendi vallahi.
Yapma ya. Ne diyor peki?
<laughs> Açlıktan öleceğim lan. Ben böyle kaderin <laughs> diyor. <laughs>
Lan oğlum duydun mu? altmış yıllık U F O belgeleri açıklanmış.
U F O ne lan?
Tanımlanamayan uçan cisim kankito.
Oğlum o senin dediğin para para. Görsem tanımam valla. kırk yılda bir görüyorum. Onda da uçup gidiyor zaten. <laughs>
Duydun mu kankito? Telefonla konuşmada dünya üçüncüsüymüşüz.
O da bir şey mi oğlum? Sen asıl rekoru bilmiyorsun.
Ne rekoruymuş lan o?
Beleşçilerin rekoru. Çaldırıp kapatmada dünya birincisiymişiz. <laughs>
Kankito ben var ya iki bin on bire kırmızı donla girdim şans getirir diye.
Sen zaten şanslıymışsın be oğlum.
O niye lan?
E benim hiç param yoktu. Ben donsuz girdim de ondan. <laughs>
Kankito duydun mu? İstanbul Boğazı'nda kıyıya paralel vapur seferleri başlatılmış.
Geç bile kalındı oğlum. Kıyıya dik seferler kaç yıldır yapılıyor.
Kıyıya dik mi?
He, Boğaz'dan geçerken kıyıdaki evlere haşırt diye kafadan giren tankerler var ya, onları diyorum. <laughs>
Kankito duydun mu? İş Bankası Genel Müdürü sektör için büyüyoruz ama neremiz büyüyor? Göbeğimiz mi büyüyor yoksa aklımız mı büyüyor? Bu önemli demiş.
Vallahi bankaların neresi büyüyor ben bilmiyorum ama kredi kartı faizlerinden kazık yiye yiye vatandaşın neresinin büyüdüğü belli. <laughs>